Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber freefire karakterlerinin gerçek hayatta nasıl göründüklerini ve ne iş yaptıklarını paylaşacağım. Haydi bakalım geçelim videomuza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gerçek hayatta Adem böyle görünürken oyunda ise bu şekilde görünüyor. Adem aslında bir Hollywood oyuncusu. Gördüğünüz gibi burada ne kadar çok benzediğini de zaten görüyorsunuz gençler. Havva karakteri ise Sırbistanlı bir manken aslında. Ondan esinlenerek yapılmış bir karakter. Gerçekten de gerçek hali çok daha güzel diye düşünüyorum. Moka ise Rus bir manken arkadaşlar. Nikita Japonya'da bir oyuncu arkadaşlar. Kendisi oyunculuk yapıyor. Steffi ise Çin şirketinde bir sekretermiş. Ondan sonra keşfedilmiş sekreterken freefire tarafından keşfediliyor. Caroline Pizzacı'da çalışırken keşfedilmiş. Kendisi şu anda mankenlik yapıyor. Paloma ise Çin'de dizilerde oynayan bir oyuncu arkadaşlar. Olivia gerçekten de bir hemşireyken keşfedilmiş. Şu anda oyunculuk ve mankenlik yapıyor ama gerçek mesleği hemşirelik. Misha Çinli bir oyuncu kendisi. Dizilerde ve oynuyor, mankenlik yapıyor yani aynı zamanda. Capella ise mankenlik ve oyunculuk yapıyor arkadaşlar. Aslında çoğu böyle manken ve oyuncu. Shani manken ve şarkıcılık yapıyor. Birkaç şarkı denemesi var. Bence başarılı değil. Ya da bize çok yabancı geliyor, bilmiyorum. Laura ünlü bir manken ve oyunculuk yapıyor. Gerçekten de çok başarılı. İyi dizilerde oynuyor arkadaşlar. Notora ise ünlü bir oyuncu kendisi. Aynı zamanda da yine dizi setinde çalışırken keşfedilmiş. Burada ise A1 24'ü görüyoruz. Kendisi kadın bir YouTuber. Arkadaşlar burada bir YouTube videosu çekerken görüyorsunuz kendisini. Bayağı YouTuber'mış yani.
Jai arkadaşlar ünlü giyim firmalarının mankenliğini yapıyor kendisi. Gucci gibi falan böyle büyük firmaların mankenliğini yapıyor. Kendisi de Free Fire'ın yüzü olmuş. Alo zaten söylememe bile gerek yok. Kendisi DJ. Deli dehşet konserleri var. Bayağı bir fanı var diyebilirim. Bir DJ daha gerçek hayatta kendisi Alok gibi DJ'lik yapıyor. K. Aynı Alok gibi yani. DJ'lik yapıyor. Onun da bayağı fanı var. Zaten Ronaldo'yu söylememe bile gerek yok arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en iyi futbolcusu bence. Messi mi Ronaldo mu yorumlarda yazarsınız. Shiro yeni gelen bir karakter biliyorsunuz. Oyun bedavaya vermişti. Gerçek hayatta böyle görünüyor. Oyunculuk yaptığı söyleniyor. Dasha gerçek hayatta mankenlik yapıyor. Rus bir manken diye ben araştırmalarımda gördüm. Kendisi ünlü bir YouTuber. Gerçek hayatta böyle görünüyor. YouTube videoları çekiyor. Wolf. Alvaro ise gerçekte iyi bir yüzücü arkadaşlar. Sporcu kendisi. Yüzmede gayet başarılı olduğunu gördüm. Wukong ise arkadaşlar Çin'de bir tanrı demek. Güneş tanrısı anlamına geliyor. Wukong biz burada yani görüyorsunuz fotoğraflarda. Kendisi bayağı bir tanrı yani bildiğiniz. İşte bu da bir gösteri. Her yıl gösterileri yapılıyor Çin'de. Şölenlerle kutlanan bir günü var ayrıca. Böyle gördüğünüz gibi Wukong fotoğraflarında görebiliyorsunuz. Bunu her yıl canlandırıyorlar. Her bölgeye göre ayrı bir kutlama oluyor. Çin çünkü çok büyük arkadaşlar. Burada başka bir kutlamadan yine başka bir fotoğrafını görüyorsunuz. Güneş tanrısı arkadaşlar. Wukong güneş tanrısıymış. Yani gerçekte bir insan değil. Burada yine kutlamalarda Wukong'un dans eden bir karakterini görüyorsunuz. Kendisinin çeşitli Çin'in yani çeşitli yerlerinde farklı heykelleri mevcut. Bu da Wukong'un heykellerinden birisi, maymun adam diye geçiyor. Aynı zamanda da güneş tanrısı demek arkadaşlar. Yüzü yani maymuna benzetiyorlar ama yüzü daha çok güneş gibi arkadaşlar. Yani yüzünden güneş saçıyor gibi algılıyor bunu Çinliler. Bizse bunu maymun diyoruz ama halbuki güneş tanrısı. Yani bakın burada da yine güneşe benzeyen maymun gibi bir tipi var gördüğünüz gibi. <laughs> Andrew ise ünlü Hollywood yıldızı Kanadalı aktör Keanu Reeves'ın ta kendisi arkadaşlar. Ondan esinlenerek yapılmış bir karakter. Kla gerçekten de dövüşçü arkadaşlar. Çin'de iyi bir dövüşçü kendisi. Maçlara çıkıyor, dövüşüyor bildiğiniz öyle normal boksör yani adam. Kickboksçu.
Burada yine gördüğünüz gibi bir maçtan bir anekdotu. Harbiden de iyi bir dövüşçü arkadaşlar. Burada Free Fire'da onu klavye olarak kullanmış. Sonuçta Free Fire Çin'in malı. Antonio gerçekte bir rap şarkıcısı arkadaşlar. Ayrıca kendisi fenomen. Bayağı bir Instagram fenomeni, bayağı bir takipçisi var. Rap yıldızı. Skyler yeni geldi. Çinli bir manken kendisi. Zaten görüyorsunuz burada podyumda kendisi poz vermiş. Gerçek hayatta böyle. Oyunda sol taraftaki gibi gerçekte de böyle bildiğiniz bir manken. Ford arkadaşlar Will Smith'ten esinlenerek yapılmış bir karakter. Will Smith de bir Hollywood oyuncusu. Bir Hollywood yıldızı diyebilirim. Hatta en iyi zenci oyuncu bence. Evet, bu da gördüğünüz gibi Maxim karakter arkadaşlar. Gerçekte o bir oyuncu ve bir filmden alınma diye görüyoruz burada. Yani filmden alınmış bir karakter gibi. Bu da işte yani filmdeki halinde görüyorsunuz Maxim'in. Hayato gerçekte bu arkadaşlar. Kendisi Japonya'da dövüş sporlarıyla uğraşan çok da tanınmamış birisi yani aslında. Free Fire'ın yüzü olmayı başarmış bir şekilde. Mikael madalyalı bir asker diye söyleyenler var ama ben oyuncu olduğunu düşünüyorum. Asker olduğuna dair birçok şey var, yani fotoğrafı var. Jota da oyuncu ve mankenlik yapıyor kendisi. Zaten gerçekten de bakın görüyorsunuz. O kadar çok benziyor ki yani Free Fire'ın gerçekten de çok benzetmiş. Jota da burada kendisiyle beraber fotoğraf <laughs> çektirmiş. Gayet güzel olmuş. Bunu da göstermek istedim. Luqueta Brezilyalı bir futbolcu arkadaşlar. Luis Silva Borges Brezilyalı futbolcu. Real Madrid'de yıllarca oynadıktan sonra şu an ülkesi Grêmio'da forma giyiyor. 28 yaşında. Bu sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar Joseph bir barı var. Kendisi ünlü bir barmen. Bayağı şov falan yapıyor yani. Mikael ise Hitman'dan esinlenerek yapılmış arkadaşlar. Bunu zaten bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Yani birebir Hitman'in aynısı yani. Evet, gelelim Clue'ya. Arkadaşlar Clue gerçek hayatta yok. Clue budur falan filan diyenler var. Mesela bu onlardan bir tanesi. Ama bu gerçek değil arkadaşlar. O gerçekte bir arkeolog arkadaşlar. Bu işte eskilerden bir fotoğrafı ama kendisinin bir İngiliz ajanı olduğu da söyleniyor.
Gerçekten dünyaca ünlü bir arkeolog, İngiliz kadın arkeolog Gertrude Bell'den esinlenerek yapılmış. Gertrude Bell çok iyi bir arkeolog. Burada gördüğünüz gibi bu kadın benziyor, bu kadın benziyor ama gerçek fotoğrafı bu arkadaşlar. O eskiden yaşamış, şu an günümüzde hayatta değil, İngiliz bir arkeolog olan Gertrude Bell'dir. Gerçekten dünya tarihini değiştirmiş bir kadındır. Birçok araştırmayla dünyayı aydınlatmıştır. Birçok kazılarda bulunmuştur kendisi. Gertrude Bell'in de gerçek halini burada görüyorsunuz. Bu karakter Clu, Gertrude Bell'den esinlenerek yapılmış arkadaşlar. Clue'nun kim olduğunu merak ediyordunuz. Sizin için bunu bayağı bir araştırdım gerçekten. Sonunda Gertrude Bell'e ulaştım. Burada da Sınırları Çizen Kadın diye İngiliz casus Gertrude Bell diye bir kitap var. Bunu da alıp okuyup hayatını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize